Arkadaşlar bugün arkadaşlarla birlikte yanımda Masal var. Evet, evet, evet. Ne haber Masal? Brawl Stars oynuyoruz bu arada. Arkadaşlar bu arada e, ne diyecektim ya? Güzel bir maç olsun inşallah. Bu arada Masal'ın savaşçılarına bakalım hemen. Bea, Shelly, Jessie, Bo, Tick, sekiz bit, Carl, Dynamike, Rosa, Penny, Frank, Surge, Nani, Daryl, Brock, Poco, Barley, Mortis, Tara, Bull, Jean, Pam, Sandy, Nita, Jackie, Rico, Colt, El Primo. Böyle güzel bir savaşçıları var. Benim çok az var. Arkadaşlar bu arada Uygar'la Brawl Stars'a gelecek istiyorsunuz. Bir dakika. Evet Masal, hadi hazırım da dur ben karakterimi seçeyim. Brock'u seçeyim.
Ben şey seçeceğim. Aa dur bir, bir dakika.
Hadi. Hadi Masal.
Bir dakika.
O.
Ben seçeyim Brock'u.
Oo. Abişko yazmıştı ben de chatten.
Bisco.
Efendim kardeşko.
Join'lik Abisko. Ay kardeş diyorum. Abisko. Bu iş bende çekil.
Bu iş bende. Ben de ben de sen git ya ben de. Aa internet. İnternet. Where is your internet? Abi çok kutu var etrafta. Miki Maki.
Peki. Bu iş bende sen. Sen öldür adamları o kadar. Of. Bu iş sende kardeş. Abişko.
Ben de değil kardeşko.
Öldüm. Abişko. Hayır.
Hayır gol yedik.
Neyse dur ben şimdi. Sen öldür adamları, ben gol atacağım aradan.
O vuruldum. Öldüm.
Allah. Ben olmasam şu anda herhalde gol yedin sen. Allah. Allah hayır. <laughs> Yok gol yedik. Hayır yemedik.
Hayır. Aa. Bomba atıyor. Şeyin bombası çok vuruyor. Dynamike'ın. Yedik yedik. Net yedik.
Yedik yedik yedik. Yedik bile.
Ben Frank'i almayayım. Neye alayım? Bibi'yi alayım.
Şey seçsene haz hazineyi. Hazine talanı diye bir şey var. Onu seç.
Ben bunu ilk kez oynuyorum ha. Hazine.
Ben, ben oynadım. Ben, ben çok proyum. Ay yine böyle saçım önüme geliyor.
Ne yapıyoruz bunu? Oyunun amacı ne?
Şimdi gel yanıma. Şimdi karşıdaki hediyeyi alıp e, bizim, bizimkine götürmemiz lazım.
Ha. O zaman ben bu oyunlarda iyiyim.
Çabuk. Aha aldılar. Aldılar çabuk.
Öldüm ben.
Oh. Tamam ö, ö, olsun. Bir şey olmaz. Ben buraya koyacağım, siz atın. Evet arkadaşlar kazanabilecek miyiz?
Bir tane daha vurarsam özel gücüm geliyor.
Kazan.
Bu oyunda yakın savaşçı kötüymüş ya.
Evet bu, bu oyunda uzak savaşçı yok. Aha nereye götürüyorsunuz? Hediyeyi ben alacağım. Hediye. Buraya şey yapma. Alex'i öldür. Aha, tamam. Dur. Şu Danino'yu öldür. Ha, nerede? Eğer bir kez daha alırlarsa, bir kez daha götürürlerse oyunu kazanıyorlar. Hadi.
Nasıl bir yer götürdü ya? Ben burada bekliyorum. Siz gidin.
Bekle sen. Ne? Zaten yakın savaşçısın. O yüzden biraz kötü. Allah. Hayır. Hayır öleceğim. Öldüm. Hadi. Hadi öldür. Öldür abi.
Yani bu hediyeyi alıp oraya kendi hediyelerin yanına götürecek değil mi?
Evet o kadar.
Hediye alır da yanına götürttürmem. Ben Dino'yu öldürdüm. Aa! El Primo çabuk.
Çabuk.
Yey be.
Adam çok iyiymiş bu adam. Bence bu, bunu takımımıza ver.
Uzatmalar olacak, uzatmalar olacak.
Evet dur o yüzden. Bizimkileri aldı mı acaba? Yok. Öldüler.
Şu anda boşta onunkiler. Geliyorlar.
Uzatmalar olsun. Hadi.
Oldu. Hadi bakalım.
Tamam. Şimdi ben burada duracağım. Siz gidip alın tamam mı? Ya da ikimiz olamaz.
Bak. Canını doldur, ben gidip alacağım. Şu anda bizde, bizde öldü.
Bir dakika.
Sen dur dur.
Aha, aha.
Hediyenin orada dur çabuk. Hediyenin orada dur.
Duran, ha, tamam durdum, tamam tamam durdum. Durdum. Sen, sen gelip alıyor musun? Aa, ölmüşsün sen. Çabuk al, gidip al.
Abi geldi.
Geri mi götürdüler hediyeyi?
Bilmiyorum.
Ne ara götürdüler, ne ara getirdiler. Şimdi onlar konu. Şu paketi al hızlıca.
Tamam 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 tamam.
Alacağım da. Ya of, berabere bitti.
Ee?
Ee, <laughs>
E güzelmiş, tekrar oynadı ama ben savaşçımı, savaşçımı değiştireceğim.
ben de. Bak, ben, ben çok iyi olduğum karakteri alacağım.
Ben Frank'i seçeceğim. Ay Frank diyorum. Colt.
Ben de El Primo. El Primo is Kido. Ben bir profiline bakayım.
Hadi hazırım de, videodayım.
Profil.
Farkında mısın?
Bunun canı çok yüksek.
Ne?
Bunun canı çok yüksek El Primo'nun. Öldürdüm. Bak ben bunda çok daha iyi oynuyorum.
Adam aldı şeyi, iki tane adam.
Ben de aldım. Alın çabuk.
Hediyeyi aldı.
Çabuk al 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 Rezegos al.
Bana niye atıyorsun? Ben adamları öldürüyorum. Çabuk götür. Tamam.
Götürdüm. Bizi yakalayın.
Abi canım kırk dört. Ölürsen. Aa. Bana vurdu. Aa.
Çabuk çabuk alın alın. Alın. Alın çabuk.
E bu çok kolaydı.
Yıldız oyuncu oldum.
Tekrar oyna de varsa.
Hayır, oynamayacağım tekrar oyna falan.
De ya. Hadi. Hazırım de.
Wow. Sence kazanır mı?
Arkadaşlar bu arada az konuşuyoruz nedense.
Sence kazanır mıyız?
Hazırız ya.
İnşallah.
Göremedik mi?
Dur.
Güzel vuruyor. Ah öldüm.
Adam çok
Öldüm.
ölmedi. Kazandı.
Masal. Beni, seninle P U B G çekmelerimi istemişler. Ne düşünüyorsun?
E çekelim bundan sonra, bu videodan sonra.
Tamam. Yok yok daha e, zamanımız yok, olmaz ya. Hafta sonu çekeriz. Arkadaşlar hafta sonu e, P U B G videosu gelecek. Abone olun ve like atın, pusuda bekleyin.
Pusu mu?
Abone olun ve zili tümü yapamazsınız. Çünkü çocuk olduğumuz için yapamazsınız. Ama yine de bildirim gelirse bildirim gelir. Gelince hemen o videonun üzerine tıklayın. Ve P U B G videomuzu izleyin. Hafta sonu pa- pazar ya da cumartesi günü pusuda kalın.
Pusuda kalmak iyidir. Pusuya kalın.
Ah be. Demesin bana da ne azar.
Bu, bu arada R Z Ghost, Ghost yeni şarkı çıkarıyor.
E söyleme söyleme. Sürpriz şarkı çıkarmıyorum, şaka yaptım.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Gel gel gel, özel güce gel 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 gel. Gelsene. Ne duruyorsun hadi. Hadi gel.
Ama kaldı hediye.
Nerede onların hediyesi?
Ben onu kırmadım. A, alındı. Ha, ne yapacağım ben? Ulu.
Zıpla. Geri gitmem lazım.
Adam öldü. Neyse en azından biriz.
Ölmedi.
Ben burayı korusam daha iyi sanırım.
Sen. Abi öldüm. Hadi adam al. Hadi arkanda. Yok öldü öldü. Net öldü.
Git abi. Allah. Nereye götürdüm adamı ben? Öldür adamı.
Ben
Ne, ne dedim ki ben?
çabuk Henry. Henry. Henry bizim takım arkadaşımız da iyi oynuyor ha.
Canlarım. Kazandık.
Oo, wow, wow, wow. Son bir maç, bundan sonra maçı bitiriyorum.
Neyi bitiriyorsun?
Ay pardon, videoyu.
Ha.
Hadi bakalım hadi.
Allah'ım inşallah kazanırız. Amin.
Amin. Arkadaşlar bu arada kupam iki bin sekiz yüz, üç bin yapacağım. Belki bir tane video da yaparım. Masal'la ya da Zeynep'le olur ya da Uygar'la olabilir. Nereye gitti o Max?
Arkadaşlar. Ne?
Işınlandı. Hediyemizi aldı biri.
Of. Ay.
Gördü. Onlar bir oldu.
Olmadıysalar.
Oldu. Onlar bir oldu.
Aa. Olmasaydı keşke. Ay boğazımda şey çok.
Max çok zorluyor.
Çok. Ben onlara şimdi bakmayacağım. Sadece şu hediyeyi alacağım, o kadar.
Ben de.
Başka bir şey istemiyorum. Adam çık. Ah. Ne yapacağız?
Allah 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 Allah. Ay. Taradı adam beni. Tamam yapma ya Max.
Max kim ya?
Abi nasıl görüyorsun sen? Hediyemizi bir daha alacak. Hadi Masal. Eh, Masal dayan. Yeah. Çok iyisin Masal ya. Kesin yıldız oyuncusun. Net.
Evet.
Önüme gelene özel güç yaparım.
Ben bazenleri, ben bazenleri kendimi aşıyorum abi. Dırırırırı.
Evet bazenleri ma e, masal öyle aşıyor kendini.
Allah.
Konu masalın boyunu aşıyor. Hadi be, ah net öldüm abi. Oradayken alıyordum ya.
Abi al abi, al al al. Tutsana abi ya. Her şey benim elimde diyecektim ama. Geri yerine gitti.
Emz geldi. Boşuna özel gücünü kullandı.
Is Kilo. Aha, Max'i öldüremem ama. Dur. Ah.
Max zor, Max'le Emz zorluyor. Colt çok zorlamıyor.
Bir şey diyeceğim, ben Max miyim?
Sen Max değilsin. Kaç takımdaki Max? Kaybettik. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hafta sonu P U B G videosu gelecek. Ee, onu da pusuda bekleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Masal'la Brawl Stars istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.